Çocuklar, ne yapıyorsunuz?
İyi, ben de karavanla oynuyoruz.
Ya çok güzel bir oyun kurmuşsunuz. Havuzuna su dolduralım mı?
Oldu.
Tamam, ışıklarını da açalım, tamam mı karavanı? Aa, bir dakika, zil çaldı. Kim geldi acaba? Aa, ben açayım çocuklar, bekleyin. Kim o diye sorun bakalım.
Kim o?
Aa, ses yok. Bir dakika, ben açayım. Geldi ki acaba?
Anne, bu kedi taşıma çantası. Nasıl yani?
Aa.
Kedi taşıma çantası var. Nasıl ya? <gasps> Anne, anne, yavru kedi var içinde.
Aa, bir dakika. Nasıl ya?
Anne.
Bakayım.
Yavru kedi var.
Aa, gerçekten içinde bir tane yavru kedi var. Aa, inanmıyorum.
Çok tatlı.
Çok güzel.
Anne.
Aa, şaşırdım.
Kim bıraktı buraya bunu?
Bilmiyorum ki, Derin bakar mısın? Bir bak bakayım anneciğim, kapıda biri var mı?
Bakayım bir. Abla, birisi yok.
Aa, bize mi bırakmışlar?
Evet.
Aa, inanmıyorum, çok şaşırdım.
Anne nasıl ya? Ne oldu? İnanmıyorum.
Ya anneciğim bilmiyorum, gerçekten çok sürpriz bir şey oldu bu.
Anne patisini çıkartıyor.
Aa, aa, merhaba. Merhaba, sen nereden geldin bizim evimize? Açalım bakalım.
Aa, üstten de açılıyormuş. Buradan deneyelim.
Tamam, deneyelim bakalım.
Heh, gel bakalım.
Ha, buradan kolaylıkla alınabiliyor.
Korkuyor.
Evet, korkuyor anneciğim. Bizi ilk kez gördüğü için olabilir mi acaba?
Olabilir.
Aa, çok tatlıymış. Hoş geldin kedicik.
Anne çok tatlı.
Dayanamayacağım artık. Açıklamak istiyorum.
Neden? Ne? Ne açıklıyor?
Anneciğim, kediyi baban size hediye olarak aldı.
Anne çok teşekkürler.
Bu kedi bizim.
Çok istiyordum.
Size sürpriz yapmak istedik.
Ya, çok teşekkürler.
<laughs> Evet.